Güzelliğini anlatacak giriş cümlesi bulamadığım bir Meksika yemeği yapacağız. Bunu Amerika'da birlikte çalıştığım Meksikalı bir şeften öğrenmiştim. Orijinal tarifin malzemelerini Türkiye'de bulmak zor ama şefiniz her zamanki gibi zorunuzu kolay edecek. İşe kemikli bir tavuk eti haşlayarak başlıyoruz. Pişen tavuğun suyunu daha sonra kullanılmak üzere bir kenara ayırıp kendisini de tiftikleyin. Sos için bir tavada salçayı kavurup üzerine önce tavuk suyu, daha sonra da rendelenmiş domatesleri ekleyin. 8 çeşit baharatla taçlandırdıktan sonra gösterdiğim kıvama gelene kadar çektirin ve içerisine soğuk tereyağı ekleyerek blenderdan geçirin. Bir kısmını kenara ayırıp kalanı ile tiftiklediğiniz tavukları sosladıktan sonra tepsinizle eşit büyüklükteki lavaşlara sarın. Normalde lavaşları derin yağda kızartırlar ama ben diyette olduğum için lavaşların üzerine zeytinyağı sürüp fırına gönderdim. Yeşil sosun tarifini anlatmama gerek yok çünkü tüm işi blender'a yıkacağız. Fırından çıkan güzelliklerin üzerine kenara ayırdığımız sosu sürüp dilediğiniz bir peynirle birlikte rahatça eriyebilmesi için fırına göndereceğiz.